Merhabalar büyüklerim, küçüklerim, yaşıtlarım. Bugün ne yapacağım biliyor musunuz? Fatiha Suresini okuyacağım sizlere. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratel müstakim. Sıratel lezine en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Arkadaşlar, nasıl kolay ezberledim biliyor musunuz? Arkadaşlarım, ilk annem satır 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 anlamını ezberleyittirince dedim ki hemen ezberlemeliyim. Hem de hemen anlamını ezberleyince nasıl oluyor biliyor musunuz? Hemen siz de Fatiha suresini ezberlemiş oluyorsunuz arkadaşlarım. Bay bay.